yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Türkiye'de olduğu gibi yurt dışında ve Türk Cumhuriyetlerinde de coşkuyla kutlandı.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı yurt dışında da coşkuyla kutlandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ilk tören başkent Lefkoşa'da Atatürk Anıtı önünde yapıldı. Törene Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar da katıldı. Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de de Haydar Aliyev Sarayı'nda yirmi üç Nisan etkinlikleri düzenlendi. Gence'deki etkinlikler Devlet Filarmoniyası'nda yapıldı. Törenden sonra çocuklar Yunus Emre Enstitüsü'nün katkılarıyla T R T ortak yapımı Aslan Hürkuş Kayıp Elmas animasyon filmini izledi. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ta çocuklar kendilerine armağan edilen bayramı Türkmen Türk Ortak Okulu'nda düzenledikleri gösterilerle kutladı. Özbekistan'ın başkenti Taşkent'in en büyük konser salonlarından birinde düzenlenen yirmi üç Nisan programına ise binden fazla kişi katıldı. Etkinlik Özbek Türk İş İnsanları Derneği ve Türkiye'nin Taşkent Büyükelçiliği işbirliğinde düzenlendi. Kazakistan'ın Nursultan Büyükelçiliği'nde de bayram sevinci yaşandı. Program sonrası Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA ve ülkede bulunan Türk şirketleri tarafından hediyeler dağıtıldı.